MerekNezo ekranlarından herkese tekrar selamlar, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok tehlikeli bir yere geldik. Sonumuz hayır olsun. Burada vurabiliyor muyuz? Ha, vurabiliyormuşuz ya. Sadece zıplamamız gerekiyor vururken. <clears throat> Şöyle bir... Hiçbir fikrim yok nereye gittiğim hakkında. Bu ne be? Bir şey bıraktı. Alacağım. Rancid Egg. Az önce baktık ya menüden bu ne diye. Ondan bulduk. Pıt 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 pıt. Kalp atışı gibi. Demek ki bir ses duyduğumuz zaman bunlardan bulacağız bol bol. Buradan gelmiştik, hatırladım. Bunları geçiyorum ya. Tamam, doğru yerden gidiyoruz hala. Bir dakika, oranın üstü var mı? Yokmuş, tamam. Birazcık iyileşelim, sıkıntıya girmeyelim. Ha, pa. Yukarıdan gitmek yerine buradan gitmeyi tercih ettik. Lan her yerden bunlar çıkıyor. Ya! Lan! <laughs> Mecburen ta sağa gideceğiz tekrar ya. Ya. Çok gereksiz bir düşüş oldu. Gerçekten.
Yok, o tarafa yetişmiyormuş zaten. Bir denedim oluyor mu diye. Buralarda bir yerlerde bir tane o kurtarmamız gereken tırtıl mı neyse artık ondan var. Nasıl fake attım? Ya. Yürü yürü. Çok oyalandık ya. Canımız da bayağı az aslında, bu birkaç tane düşman öldürsek iyi olur. Bakayım şu yukarıda var mıydı? Kolay öldü. Lan! Burada kesin ölürüm. Kesin ölürüm. Oradan gitmeyeceğim. Okey. Al işte. Ne dedim abi ben? Kesin öldürürüm dedim. Oh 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 oh. Hayırlısı olsun dayı. Ne yapıyorsun? Cornifer?
Choco kerek dis.
Sohbet edelim bari. Ha, senin işin de zor be. Vallahi bakma bize. Evet, tekrar ruhumuzu almayı başardık. Umarım artık aptalca ölmeyiz. Lan. Evet, sonunda o geçemediğimiz noktayı geçtim ve buradayım. Haritacı amcayı bulabiliriz umarım artık. Burası neyse, yukarıya çıkamıyoruz kesinlikle buradan. Sol tarafa doğru haritacıyı bulduk. Şükür. Oha, bunlar ne böyle? Bunları hızlıca avlamamız gerekiyor. Ya! Okey, bir taşla iki kuş. Birazcık canımız gitmiş olabilir. Problem değil.
Süper. Orası kapalı. Nereden gideceğim ya? İyice gerdiniz beni ha. <laughs> Ha, burada bunlar olduğu için sanırım her yer kapalı. Hop! Şunları yok edelim, hemen açılsın diye düşünüyorum. Umarım açılır. Bir tane de aynen müzik kesildiğine göre açılmıştır. Hemen canımızı fullleyelim. Ne işe yaradı bu? Hiçbir fikrim yok. Oo, Cornifer, az önce karşılaşmadık mı sen de bankın orada?
Mehemno escuchi.
Ho ho! Aren't these waterways thrilling? A labyrinth of pipes and tunnels. Okay. Ne diyorsun? I couldn't have asked for a better place to employ my talents. Tuhaf bir adamsın sen Cornifer. Daha iyi bir yerde çalışıyor olamazdım diyor kendisi. Harita alıyoruz. Bu arada 621 birikmiş. Fena değil. O ben 1000 küsür taneyi kaybettim ya, ona yanıyorum ya. Ya buraya geldik, peki amacımız ne? Lan? Ya buraya gelme amacımız sadece harita almak mıydı? Eğer öyleyse bir de şu şeyi aç. Ne oluyor lan? Ha, bu kapıyı mı açtı o? Fungal Wastes'e bağlanıyor burası. Süper. Çok iyi oldu bu. Fungal Wastes'in neresine bağlanıyor? Buraları hatırlıyor muyum ben? Aa, bu ne? Dash Master mı? Yeni bir skill aldık. Dash Master. Bu daha kaç tane şey alacağız yalnız. Charm alacağız var ya. Dolu burası. Bunu hemen bir bankta denemem lazım benim. Ana. Gel gel. Ne oldu? 3 kere de öldün. Beklemiyordun değil mi?
Oo, artık her yere <laughs> her yere de değilmiş demek ki. Bir dakika, deneyebilirim. Ne yapabilirim orada? Pa ha ha. Hadi be. Hayır. Ah, çok geç bastım. Oradan oraya çıkabilirim eminim. Yes be. Aynı şeyi burada mı yapmam gerekiyor? Uf ulan ben <laughs> nerelere geldim var ya. Ah be. Oğlum dur lan. Manyak. Peki. Umarım düşman değilsindir. Bu kadar yolu. Ha, süper.
Ping Soria Neku.
Oh, please don't leave me behind. Lütfen beni geride bırakma. Beni unuttun mu? I knew you would. Biliyordum unutacağını. Herkes beni hep unutur. Ah, sen kimsin? Yüzün
Oh.
çok tanıdıksın diyecek sanırım. Bretta. Ah, üzgünüm. Kafam karıştı. Buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum. Buraya beni kurtarmaya mı geldin? Bretta. Herkesin yüz çevirdiği, yüz çevirdiği değil de ignore neydi ya? <laughs> Sallamadığı kız diyeyim. Üzgünüm, yüzüne baktığım zaman ben demiş orada 3 nokta. Sadece bütün bu yolu gelip beni kurtarmaya, bütün bu yolu beni kurtarmaya geldiğine inanamıyorum. Hiç kimsenin bunu yapacağına inanmıyordum diyecekti herhalde. Orada yine 3 noktayı koymuş. Üzgünüm, şey demek istiyorum, teşekkür ederim. Yani gitsem iyi olur. <laughs> Olabildiğince iyi aktarmaya çalıştım size söylediklerini. Okay.
Pin Soria Neku.
Thank you. Okidoki. Neler yaptık yalnız orada var ya, üf. Peki bir dakika. Burası neresi ya? Ben buradan mı geldim? Ha tamam. Şuradan geldim. Aynen. Şuradan bank arıyoruz. Bank, bank. Banka gitmemiz lazım abi. En yakın banka gidelim. Şu yeni özelliği çok merak ettim. Ne iş yapar? Hemen bank bakıyoruz. Bank hemen dibimizde. Yes. Artık her yer birbirine bağlanıyor. O yüzden ne çıkarabilirim? Okay. Ya sanırım bu arada bunu kullandıkça daha fazla ruhumuz gidiyordu. O yüzden hiç ruhumuz yokmuş gibiydi. İyileşemiyorduk muydu? Öyle, ben öyle hissettim en azından. Dash Master. Bakalım Dash Master bize ne gibi? Pardon. Şeye bakarken daha mı hızlı yürüyoruz? Bana mı öyle geldi? Bir dakika. Ha, daha çok bu dash hareketini yapabiliyor olacağız. Aşağıya doğru da aha. Yukarıya yapmıyor ama aşağıya yapıyor. Bunu yapmak ne işimize yarayacak hiçbir fikrim yok. Bize nasıl bir artı sağlar? Bakalım daha iyi bir charm'ımız var mı? Baldur Seri takmayacağım. Bu takılı zaten. Bu takılı. Onu çıkarmıştık. Soul Catcher. Soul Catcher'ımız iyiydi. Daha çok ruh topluyorduk. Sürekli iyileşebiliyorduk ya da o Hadouken yapabiliyorduk. Hı? Ne? Bence biz Soul Catcher'ı takmaya devam edelim. Buralar tehlikeli çünkü. Şimdi biz neredeyiz abi? Nasıl geldik buraya? Nereye gideceğiz? Ah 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 ah. 565 hiçbir şey de birikmedi. Hiçbir şey satın alamıyoruz. Hiçbir şey sahibi değiliz. Söyleniyorum şu an.
Bir gidelim bakalım geriye. Ya da dur, Mantis'e yakın mıyız? Mantis Village çoğu çok yakınız. Mantis'in boss'una gitmeyelim mi? Daha doğrusu... Oğlum! Ya arkadaş. Acaba bu hareketi Dash Master'ı o Mantis boss'u için mi verdi? Şu an merak ediyorum. Aha. Hadi yavrum. Nereye gidiyorum ben? Yanlış yerden gidiyorum. Bakayım şunlar. Bunlar da daha çabuk ölüyor gibi. 1, 2, 3 hamlede artık ölecek sanırım. Nereden gideceğim? Bir aşağısı. Okey. Süper. Ha! İşte ben geri geldim. Siz korkup kaçtığımı düşündünüz ama artık eskisinden daha güçlüyüm, tamam mı? Vah! Ulan yanlış tuşa bastım ya. Eskisinden daha güçlüyüm. Ne zaman böyle böbürlensem sıçıyorum. <laughs> Al sana. Buralara gittik hep. Açtık buraları, hatırlıyorum. Bu ne be? Buradan da gitmiştim değil mi? Aynen. Burası nereye çıkıyordu? Hemen bir hızlıca. Allah Allah. Buradan çıkamadığımız bir yer mi vardı yoksa? Ha. Yok. Yukarıya doğru dash yapamadığımız sürece oradan çıkamayız zaten. Çocuğum. Oo, tek hamle. Değilmiş.
Hemen dolalım. Bundan ikinci kez görüyoruz sanırım. Daha önce de görmüştük. Şuradan aşağı inelim hemen soldan doğru devam edelim. Ya gelme işte. Gel buraya. Buradan da gitmiştik. Ama bir bakayım yine, tam hatırlayamadım. Aynen burada bir şeyler açtık sanırım. Süper. Paracıklarımı ver. Oh! Ha buradan aşağı inecektik. Aa! Aşağıda başka bank var mı acaba? Hiçbir fikrim yok. Ya buralar çok tehlikeli. Her yer dikenli böcekli. Ha buradan gidemiyorduk. Okey. Burası nereye gidiyor? Ha bu bizi buraya kapatan düngülü büngüldü. Bank var diyor. Bank işareti mi o? Sanırım bank. Bilmiyorum ki. Buna bir şekilde ulaşacağız. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıyor olabiliriz daha sonra. Şuradan bir... Köşeye sıkıştırırsa... Yok, buradan gitmeyelim. Stratejik olarak doğru bir hamle değil. Burası nereye gider ki? Deneyelim. Bak.
Aşağıdan o geçidi açacağız. İşte çözdük olayı, tamam. Hem bunu açtık. Aşağıda da var aynısından, onu da açacağız. Süper. Şimdi. Aha. Dikenler. Hayır, oraya gitme. Gel buraya. Lan. Bu da bunu açıyor. Pattomos diyor. Bak ya. Burada da bundan var. Her yerde bunlardan var. Yes be, bunu da açtık. Böyle kritik vuruş yaptığı zaman sanırım daha fazla Geo veriyor. <clears throat> Gel. Ha. Aha. Hazır mıyım? Hayır. Challenge mı?
Kika.
Ha. Ne? Buradan git. Aa, okey, bunları challenge. 712 de az değil be hacı ya. Ta nereden başlarız buraya gelmek için? Yapacak bir şey yok. Buraya kadar. Yok yok. <laughs> Yemedi. 712'yi kaybetmek istemiyorum. En azından bir iki bir şey alıp öyle gelelim buraya. O yüzden bu bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde bir şeyleri için harcamış olacağım geolarımızı. Buraya nasıl geleceğimizi de öğrendik. Bunları mahvederiz. Biz dağıtırız burada.